Merhaba sevgili izleyicim. Kripto Para Barış Y YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin teknik analizi, fiyat ve trend yorumuyla karşınızdayım. Analiz tarihim 20 Nisan 2025 Pazar, saat 9.08 ve Bitcoin halihazırdaki teknik analiz fiyatı 85.115.5 dolardır. Değerli izleyicim, teknik analize başlamadan önce videomu beğenir ve Kripto Para Barış Y YouTube kanalımıza abone olursanız daha iyinin penceresini açmış olursunuz. Anlatılanların, gösterilenlerin ve yorumların bir yatırım veya trade tavsiyesi olmadığını unutmayınız. Bitcoin yorumumuz kısa ve orta vadeyi kapsamaktadır. Haydi hemen başlayalım. Bitcoin fiyatı düne göre %0.1 yükselmiş, Bitcoin, kritik ve majör destekler ve dirençler arasında hareket ediyor. Fiyat böyle bir ara bölgede dalgalanırken genel trendi takip etmek, ara bölgelerde işlem açmakta ısrar etmemek gerekir. Grafiğinize çizmeniz gereken önemli destek ve direnç alanları şöyledir. 88.200, 83.6 dolar ve 88.752 dolar direnç alanı ile 74.457 dolar ve 75.084.1 dolar fiyat destek bölgesidir. Bitcoin için 4 saatlik, kısa vadede tepkisel fiyat hareketlerinin olabileceği en yakındaki swing high ve swing low alanları şu fiyatlardır. 85.179.3 dolar ve 85.600 dolar direnç alanı ile 84.260 dolar ve 84.332.2 dolar fiyat destek alanı. Elbette belirttiğim bu fiyat alanları, majör dirençlerden ve desteklerden daha az güçlü ve daha az anlamlıdır. Bitcoin teknik analizi anlamında ifade edilebilecek hemen her şey ifade ettiğim özet fiyat ve trend yorumum içinde olacaktır. Kripto Barış Y kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yaşam boyu PNL'inizin daima pozitif olmasını dilerim. Fiyat heyecanıyla dolu yeni bir videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.